Evet dostlar, cümleten Güvenlik Turgay kanalına hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Sözümüz yerde kalmasın. Ee, üçüncü videomuzda karşınızdayım bugün. Ee, seri videolara başladığımızı söylemiştik. Üçüncü videomuzun ismi e, sürpriz yapacağız. Hemen kopyamızı çekelim. Sürpriz yapacağız. Elinde bir tane çiçek, iki tane çikolata, beş tane balonla birileri çıkar gelir ve der ki biz daire beş yüze e, sürpriz yapacağız. E, bizim geldiğimizi söyleme. Kendisinin bugün doğum günü, kapıda mumları yakacağız. İyi ki doğdun diyeceğiz derler. E, kesinlikle ve kesinlikle normalde müsaade etmemeniz gereken bir durum. E, anormalde de müsaade etmemeniz gereken bir durum. E, müsaade ederseniz ne olur, etmezseniz ne olur hemen anlatalım. Şimdi gelenler der ki biz sürpriz yapacağız. Ondan sonra yukarı çıkarlar. Siz aramazsınız sürpriz yapacaklar diye. E, sürprizi yaparlar. Ondan sonra e, yukarıdaki de uygunsuz bir vaziyettedir. Hemen arar, der ki sen madem gelen var, misafir var, bana niye haber vermiyorsun? Bu en iyisi. İkincisi, yukarı çıkarlar. Yukarıdaki adamı, kadını bir güzel pataklarlar, döverler. Ondan sonra biz sürprizimizi yaptık gidiyoruz derler. Sen de gülersin ha güle güle. Ee, sonra bir bakmışsın ki yukarıdaki adam, kadın gelmiş. Kan revan içinde. Onları niye gönderdim? Bak bana, beni ne hale getirdiler. Bu daha kötü bir durum. E, dolayısıyla e, gelen kişi ne olursa olsun, elinde ne hediye olursa olsun, palyonço kıyafeti de olsa, e, gelen kişi çok güzel giyimli bir beyefendi ya da hanımefendi de olsa, siz daireyi aramak zorundasınız. E, daha önce başıma geldi, daireyi aramazsa ne olur? E, nasıl bir çözüm üretebilirsiniz? Ben şöyle bir şey yapmıştım. Gelen kişilerden, gelen kişiden bir kişiye dedim ki siz yukarı çıkın. Benim yapabileceğimi söylüyorum. Yukarıya çıkın. Ben yapabileceğim tek şey şu. Daireye girin. Ben daireyi aradığımda misafiriniz var dediğimde siz tamam gelsin deyin. Siz bakın telefona. Diyafona siz bakın. Daire sakini bakmasın. Onlar da yapabiliyorsa sonra güvenlik yanlış aramış da kapat. Yani ben bunu yapabilirim en fazla. Yani işin içinde bir yalan varsa siz söyleyin bunu. Siz yapacaksınız sürprizi. Dolayısıyla ben buradan ancak ve ancak daireyi arayarak e, birinin geçmesine müsaade edebilirim. E, doğru mu? E, kısmen doğru. O kişi girebiliyorsa içeri, e, daireden bana cevap verebiliyorsa bir problem yok olma ihtimali çok daha yüksek. Ama yapılmasa tabii ki daha iyi olur. Ben bu şekilde bir iki kişiye müsaade etmiştim. Ve Ee, bunun karşılığında da bir sıkıntı çıkmamıştı çok şükür. Ama olabilir mi? Olur. O tanıdık kişi vasıtasıyla girerler. Yukarıda problem çıkartırlar. Sonra vay arkadaş sen bana niye haber vermemiştin? Dedikleri anda ben rahatım. Derim ki ben daireyi aradım ve şey yaptım. Hemen kayıtlara bakarlar. Evet, daire aranmış. Arandığı saat belli. E, dolayısıyla bir problem yok. Güvenlik görevini yapmış derler ve çıkarlar işin içinden. Siz de rahat edersiniz. Evet, e, kesinlikle ve kesinlikle sürprizlere e, güvenlik işinde mahal yok. Yoksa size bir sürpriz olabilir. Yine bu konuyla alakalı sorularınızı bu başlığın altında bekliyor olacağım. Selametle, Allah'a emanet olun.